Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulü. Değerli gençler, Kur'an okumayı öğrendik. Kur'an'ı önemli olan bundan sonra bilinçli bir şekilde okuyabilmek, tamam mı? Bilinçli bir şekilde okuyabilmek. Bunun için Kur'an'a okumaya başlamadan önce okunacak dua diye bir dua var. Bu hadis-i şerif değil ama alimler bunu okuyorlar. Okunması güzel görmüşler. Bazı kitaplarda var. Ama manası çok güzel. Bakın iyi dikkatlice dinleyin. Kur'an'ı okumaya her seferinde olmasa da bazen bu duayı okursanız bilinçli, şuurlu bir şekilde Kur'an okursunuz. Bakın ne diyor? Arapçasını sonra okuyun. Allah'ım sen Kur'an'ı hak üzere inzal ettin. O da böylece hak üzere inzal oldu. Hak üzere indi Kur'an. Allah'ım Kur'an'a karşı ilgimi arttır. Onu gözümün nuru, gönlümün şifası, keder ve üzüntümün ilacı kıl. Allah'ım dilimi Kur'an ile süsle, yüzümü Kur'an ile güzelleştir. Bedenimi onunla kuvvetlendir, ruhumu onunla diri tut, mizanımı onunla ağırlaştır. Gece gündüz sana itaat için Kur'an okumaya beni muvaffak kıl. Beni Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun hayırlı ehli beytiyle birlikte haşret. Anlaşıldı mı? Kelime kelime kısa bir açıklama yapalım mı şimdi? Bakın diyor ki Allah'ım sen Kur'an'ı hak üzere indirdin, o da hak üzere nazil oldu. Ne demek bu biliyor musunuz? Birçok kitap okursunuz ya, bunların içerisinde doğru mu, yanlış mı, uydurma mı, yoksa yalan mı diye tereddüt edersiniz. Birçok kitapta böyle var. İşte Kur'an-ı Kerim'i okurken diyeceksiniz ki bu kitap dosdoğru bir kitap. Kesinlikle içinde yalan bilgi, yanlış bilgi, eksik bilgi yok. Kur'an okurken böyle okuyacaksınız bakın. Manasıyla da okurken. Başka diyeceksiniz ki Allah'ım Kur'an'a karşı ilgimi arttır. Nasıl telefona, spora, efendim oyunlara bir ilgimiz var ya, Kur'an'a okumaya başlarken de bizim ilgimizi arttır ya Rabbi. Bir ilgiyle okumayı, merakla okumayı nasip et ya Rabbi. Yani ayetleri merak edecek. Bu neden böyle oldu ki, bu niye böyle oldu ki diye ilgimi, merakımı arttır. Başka ne diyeceğiz? Onu gözümün nuru, gönlümün şifası eyle.
Kur'an'ı gözümün nuru eyle, aydınlığı eyle. Hem gözümü görüşünü kuvvetlendirsin, hem de onu okudukça huzurum, mutluluğum artsın. Gözümün nuru hem de gönlümün şifası eyle. Kalbimin maddi manevi hastalıklarımın şifası eyle bu Kur'an'ı. Çünkü Kur'an şifadır gençler. Ya Rabbi okuduğum bu Kur'an'ı gözümün, gönlümün şifası eyle. Başka ne diyor? Keder ve üzüntümün ilacı kıl bu Kur'an'ı. Bu Kur'an'ı okudukça kederim, üzüntülerim yok olsun gitsin. Bu şekilde etkili, güzel Kur'an okumayı, bu şekilde Kur'an'ı öğrenmeyi nasip et. Başka, Allah'ım dilimi Kur'an ile süsle. En güzel konuşan insan, Kur'an'dan çok konuşan insan gençler. İnsanın yanına vardınız, herkes her şeyden konuşuyor. Konuşanların en güzeli Kur'an'dan konuşanlar. Böylece diyoruz ki Allah'ım dilimi Kur'an ile süsle. Kur'an'ı güzel okuyayım yani. Kur'an'ı güzel okuyan dilini, sesini Kur'an'la süslemiş olur. Başka, yüzümü Kur'an ile güzelleştir. Kur'an'a bakıyorsunuz ya devamlı. Kur'an'a bakıyorsunuz, insan baktığı şeye de benzermiş. Kötülerle beraber olan, hani üzüm üzüme baka baka kararır misali kötüleşiyormuş. Yüzü, sıfatı kötüleşiyormuş. Biz Kur'an okurken ne diyeceğiz? Allah'ım yüzümü Kur'an ile güzelleştir. Tamam mı? Yaşaran ne böyle dua edeceğiz. Allah'ım yüzümü Kur'an'la güzelleştir. Kur'an okuyanlar da böyle güzel olurmuş. Başka, bedenimi onunla kuvvetlendir. Bak, maddi hastalıklarıma da Kur'an şifa olsun. Bedenimi Kur'an'la kuvvetlendir. Güzel bir dua. Ruhumu onunla diri tut. Kur'an okudukça ruhum, moralim diri olsun, güçlü olsun, açık olsun. Bakın ne güzel dua. Allah'ım mizanımı, yani mizan ne demek? Bizim yarın kıyamet gününde amellerimiz, günahlarımız ve sevaplarımız tartılacak ya. Sevabı fazla olan nereye gidecek? Cennete. Sevabı fazla olan, Ya Rabbi diyoruz, bakın Kur'an okumaya başlarken bu niyeti de almamız lazımmış gençler. Ya Rabbi mizanımı Kur'an'la ağırlaştır. Çünkü Kur'an-ı Kerim okuman her harfine sevap var değil mi? Her kelimesine, her ayetine sevap var. O yüzden Kur'an okudukça mizanımız ağırlaşıyor, sevabımız ağırlaşıyor. Peygamber Efendimiz haber veriyor. Her harfine sevap var diyor. Bu yüzden Ya Rabbi mizanımı onunla, Kur'an'la ağırlaştır. Gece gündüz sana itaat için Kur'an okumaya beni muvaffak kıl.
Yani akşama kadar her türlü işle uğraşabiliyoruz. Ama Kur'an'a bazen sıra kalmıyor. Biraz oyun oynuyoruz, biraz film izliyoruz, geziyoruz, tozuyoruz, yorgunluktan uyuyup kalıyoruz. Kur'an'ı okumaya fırsat kalmıyor bazen. Bakın dua ederken böyle de dua ediyoruz. Ya Rabbi gece gündüz Kur'an'ı okumaya beni muvaffak kıl. Kur'an elimden düşmesin ya Rabbi. Siz niye hemen yaz kursunda unutuyorsunuz çocuklar? Her sene öğrenince niye unutuyorsunuz Kur'an'ı, gelecek sene bir daha yaz kursunda öğreniyorsunuz? Çünkü elinize almıyorsunuz. Ya Rabbi diyeceksiniz, bu sene ben Kur'an'ı öğrendim, bir daha bana unutturma ya Rabbi. Bunun için ne yapacaksınız? Her gün okuyacaksınız. Her gün yarım sayfa, bir sayfa okuyacaksınız. Bitirelim ve şöyle dua ediyoruz. Beni Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun hayırlı ehli beytiyle birlikte haşret. Ben öldüğümde, dirildiğimde Peygamber Efendimizle ve güzel insanlarla dirilmeyi nasip eyle. Amin diyelim. Ee, ve Arapçasını da şöyle bir okuyuverelim mi? Allahümme bil hakkı enzeltehu ve bil hakkı nezel. Allahümme azzim rağbeti fihi vec'alhu nuran li besari ve şifaen li sadri. Allahümme zeyyin bihi lisani ve cemmil bihi vecihi ve kavvi bihi cesedi ve rzukni tilavetuhu ala ta'atike ana'el leyli ve edrafen nehari ve hşurni ma'an nebiyyi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve alihil ahyar.